Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bölüm X geldi. O bölümde ben sesimi açmamışım. Yanlışlık olmuş. Yayında oynamıştık. Arkadaşlar ve kaybolan eşyalarımı buldum. Kaybolan eşyalarım burada. Kaybolanlarım eşyalarım burada. Kaybolan eşyalarım bunlarmış. Görüyorsunuz, bulduk zaten. Çok kolaydı. Bakın 200 şu koordinatta buldum. 229'da mı öldük? Nerede öldük? Ama koordinat nasıl yanlış olabilir ki? Bekle. Koordinatımız kaçtı bizim? Koordinat göster. Ölmeyelim ki. Öldüğümüzde videoyu izlerken koordinatı görelim. Oha! Köy koy bulduk. Koy. Ben koy diyorum. Ama köy deniyor. Ben koy diyorum. Alayım. Koy demeye alıştım. Arkadaşlar işte ben bakın 114'te buldum. Yani burada ölmüş. Böyle suyun içine bir batıyorsunuz. Sonra yüzüyorsunuz siz. Ve arkadaşlar biz burada ara vurduğumuzda ne oluyor? Kurt banklar. Oha, kırmızı kurt oldular. Bana gelemezler ki. Kırmızı kurt bana bir şey yapamaz. Gelemezsiniz lan. Siz gelene kadar bir yıl geçer arkadaşlar. Siktir lan gözümün önünden. Vurarım lan sizi. Uf, geldiler. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Headshot. Headshot dedim ilkine. Wow. Kılıçla kazınca çok gücü gidiyor kılıcın. Olmaz bir tane. Arkadaşlar köydeki bütün samanları toplayacağım. Aha, köylüler, bu köyü biz geliştireceğiz. Büyücü Arkadaşlar o samanları toplayana çok oldu. Ya orada da hala saman. Ha, ekmek. Arkadaşlar polis kolet buldum ben. Polis kolet oyuna niye gelmiyor ya? Arkadaşlar Rocky oyunda TikTok'uma gelebilirsiniz. Rocky oyunda TikTok'u benim. Beklerim sizi. Arkadaşlar bu köyü boşaltıp gideceğiz ama geliştireceğim ya. Bu köyde yaşayacağım ben. Belki bazı köylüleri iyileştireyim. Pancarları alalım. Arkadaşlar Minecraft 40 bölüme kadar yapacağız. 40 bölüm Minecraft'tan 40 bölüm yapacağız. Bekle. Bunu da şuraya ekelim. 9 tane. Havuçların tohumu var mı? Yok. İnşallah 64 stack toplamış. Of, 64 stack olmuş. Ben yiyeyim havucu.
Öldürme bak. Ya siktir git ya. Bak bende başarıcı var. Başarıcı olduğu için öldürsem konumumu ezberledim. Lan bak sana köpek getiririm ha. Siktir lan gözümün önünde gözüm. Nerede lan kılıcım? Lan aç. Adama bak ya. Çık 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 çık. Arkadaşlar bu video belki 20 dakikalık olur. Bekleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldi. Bir stek yemek yaptık köylüler sayesinde. Bir şuraya yatalım. Sabah oldu. Of. Oğlum çok zengin. Arkadaşlar Minecraft'ın bölümü gelecek ya. Uf. Bir keşke bir stek de ekmek. Oha biz niye ekmek yapmıyoruz ya? Köylülerin böyle çalışma masası yok mu? Köylüler hiç mi çalışma masası yok? Aha iki zümrüt. Bunlar bizi zengin ediyor arkadaşlar. Öldüreceklerine. Bir stek de ekmek. Nerede lan? Ekmek. Ben odun kazayım şuradan. Lan. Ben mi yanlış kırdım lan? Bir yapalım çalışma masası.
Buğday yapıyorum arkadaşlar. Oha, dolduracak mı lan? Doldurursa helal olsun. Hadi. Ekmekleri alalım hemen. Arkadaşlar basıyoruz. İstediğimiz kadar basacağız. Oha. Beraber. Şuraya. Arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar yaptım. Domuzu hapsetmişler ya. Abi biz buraya aldık. Şimdi bütün köylülerin eşyalarını alıp köyden gideceğiz. Ben bu köyde ne yapayım lan hepsini? Oha. Ama küçülsem bir şey yapamaz. Oha. Ne arıyorsunuz dışarıdasınız ya. Sabah bile arıyorlar arkadaşlar. Amaçlarını anlamadım. Ne istiyorlarınız? Zombiler, Allah belanızı versin zombiler. Her köyü mahvetip gitmişler. Bir de lan sen ne yapıyorsun lan burada? Hadi çık lan. Çıkamıyor ki. Aha biz bu eve girmedik. Biz bu eve girmedik. Biz bu eve girdik. Ölürsem çok kötü felaket yaşayacağız. Aa, tilki sıkıştı. Bekleyin, kurtaracağım.
Çık bakalım. Tilki benden niye kaçıyor ya? Tilki kaçma. Tilki bir şey yapmayacağım. Tilkiler insanlardan çok korkuyor. Çünkü insanlar tilkileri öldürüyor. Bir TikTok'umu gösteririm size. What? Dünyanın yarısı yok. Lan nasıl bir? Bence bu köyü büyülemişler lan. Uf. Demir blok. Aha demir blok. Demir blok. Tuğlayı kırsam yere düşer mi? Lan cüce. Ne yapıyorsun lan? Kurtarayım mı lan hadi. Lan. İnsanlık yapma lan. Aman ha. Küfürlettirecekler lan beni. Oha. Kırıl kırıl kırıl. Ben şunları koyayım boş yere. Ha? Arkadaşlar bu köylüler tuzak mı kurdu lan? Şuraya atlıyorduk. Şuraya atlayamadım bir. Hadi. Aha koştum. Açmıyor. Boş ver. Sonra yeriz. Ben bu köyde sadece bunları buldum. Arkadaşlar bu bölümü bitirelim artık değil mi? Arkadaşlar burada yok şimdi bitirelim. Demir kazma şeyler de yapalım. Nerede demir? Demir. Demir. Demir.
Demir bloğu. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olur. Çok seni bölüm 3 10 like de gelecek. 10 like gelmese de ben atacağım. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone iyi olun. Görüşürüz.